T V şu anda meydanda Özvatan Spor otoritelerinin yanında. Özvatan Spor'uyla çok alakadar olan eski futbolcularımızdan önce şöyle diyelim, baba adı Akmehmet diye biz tanırız, sobacı. Onun oğlu Muharrem Aslangiray şu anda Özvatan'da görüyoruz. Çok sevinçliyiz, çok mutluyuz uzun yıllar sonra. Nerede yaşıyorsunuz Muharrem abi siz?
İzmir'de.
İzmir'de yaşıyorsunuz. Gençlik yıllarınızda spora çok önem verirdiniz değil mi Muharrem abi?
Evet, evet.
Evet, biz hatırlıyoruz. Hatta burada kulübünüzü, takımınızı, her şeyi hatırlıyoruz. Aynı zamanda ilçemizin başarılarla dolu takımına fayda sağlamış Sufi Eseoğlu başkanlığında iki tane şampiyonluk yaşamış. Doğru mu başkanım?
Aynen doğru.
İki şampiyonluk yaşamış Sufi Eseoğlu'yu görüyoruz. Bunlarla kısa bir söyleşi yapacağız. Ee, kaç, kaç yıldır gelmiyordun Muharrem abi Özvatan'a?
Ya bir, bir ara yirmi yıl gelmedim de şimdi her yıl geliyorum hemen hemen.
Her yıl geliyorsun.
Her yıl. Bir yazı burada geçiyor.
Özlem çok büyük değil mi Muharrem abi?
Tabii ki. Tabii ki insan doğduğu, büyüdüğü yer.
Ama biz kardeşinizi de çok görmek istiyorduk. Bizden bir iki yaş büyük olsa da ber birlikte çok e, günlerimiz geçti. Onu Işık diye biliyoruz da esas ismi neydi?
Ha, Mustafa, Mustafa.
Mustafa. Ama onu takma adıyla herkes bilir.
Herkes işit bilir, evet.
Mustafa. Ee, gerçekten ona buradan şimdiden selamlarımı söylüyorum. Çok çok selam diyorum. İnşallah onu da en kısa zamanda görürüz. Sizin yıllarınızda futbol burada çok hareketliydi Muharrem abi. Onu da biliyoruz. Yani kimler vardı arkadaşlarınız o zaman takımda? Bir kısaca sayar mısınız şöyle kadroyu?
Vallahi rahmetlik Ali Hikmet vardı.
Evet.
Adem vardı rahmetlik. Hep rahmet Yılmaz Berber vardı.
Evet. Evet. Evet, evet, evet.
Ne bileyim Kayhanlar vardı. Hüseyin Kayhan, Mehmet Kayhan.
Evet. Evet Kayhan kardeşler.
E sonradan Supimiz yetişti sağ olsun. E böyle işte.
Yani o günleri çok özlüyorsunuz değil mi?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki gençlik yılları.
O, o, o zamanki topluluk çok daha kıymetliydi. Şimdi bir siyaset herkesi birbirinden uzaklaştırmış. Kahveler ayrı burada. Kimi bir tarafa gidiyor, kimi bir tarafa geldiğin zaman işte görüşün ne olursa olsun ama sen öz vatanlısın, biz öz vatanlıyız, öz vatanda doğmuşuz. Görüşleri bir tarafa atıp kucaklaşmamız lazım değil mi Muharrem abi?
Tabii ki ben her kahveye giderim. Ben ona karşıyım.
Çok güzel Muharrem abi.
Yani yıllardır da her kahveye giderim ben.
Sporda şu anda Özvatan'da çok büyük bir gerileme var, ilerleme değil. Bütün imkanlara rağmen stadyumumuz biliyorsunuz, ben sana hatırlıyorum. Uzun, güzel böyle fiziği düzgün, diksiyonu çok düzgün bir futbolcuydun. O tikenli tarlada, yukarıda şu anda stadyumun olduğu yerde senin çok futbolunu seyrettim. Çok da güzeldi. Evet, e, kanatlardan da oynardın, orta sahadan kafa atışlarını falan onlar hep hatırlıyorum. Ama e, şimdi bütün imkanlara rağmen e, yerimiz e, amatördeki yerimiz çok belli yani şu anda. Daha önce iki dönem çok güzel bir parlak dönem, o da Sayın Esoğlu sayesinde oldu.
Vallahi ben gururla izliyordum o zamanları.
Esoğlu, evet, ben de takip ediyordum. Ne oldu da e, Özvatan Spor, Gençlik Spor Kulübü bu duruma düştü?
Gençlik sporun düşecek bir durumu yok ama yönetimde sağ olsun başkan destekliyordu birdenbire. İlgisizlik var. Ee, anlamayanlar çok. Sporu bilmediği halde sporun içinde olanlar. O, bu öyle olunca da takım bu hale geldi. Başka bir şey yok.
E, biz de canı gönülden şimdi Genç, Çukur Gençlik Spor Kulübü'nü sosyal medyada paylaşmak istiyoruz ama son durumlar iç açıcı değil. Yani hele ki bu sene e, kaçıncı bitirdi onu da bilemiyorum. Tam çünkü takibimde değil. E, evet, altıncı sırada.
Altıncı sırada bitirdi.
E, vardır yani bir eksikliği. Yani futbol sahamız çok güzel. Kayseri'de e, senin de çok iyi organize ettiğin futbolcularımız da vardı. Onlar kaybettiler sanırım. İyi futbolcular gidince e, takımımızın durumu da böyle oldu. Öyle düşünüyorum ama sen nasıl düşünüyorsun bilmiyorum.
E, şimdi haliyle sporcular e, gerekeni yapılmazsa, ilgi olmazsa sporcu bırakır gider. Bizden gidenlerin çoğu Develi Spor'a gittiler. Bal Ligi'ne çıkardılar. Şu anda Gençler Birliği'nde oynayan çocuklarımız var. Ama Özvatan'da yerli milli ayağı olduğu sürece bu işin olmayacağını bilmeleri gerekiyor ama bunu yapınca da takım bu hale geldi.
Maşallah. Sporda yerli milli düşünülmez. Bugün e, Türkiye'mizde bile e, en e, köklü takımlarda bütün yabancı futbolcular oynuyor. Onun için e, isim önemlidir. Bizim için Özvatan önemlidir. Futbolcu illaki kaliteli iyi olacak. Tabii bizden olsa çok daha gurur verici, sevindirici olur ama yani olmayınca e, takımı gerektiği gibi düzenlemek gerekiyor diye söylüyor Esoğlu.
E herhalde bizden olsa daha iyi olur da yok.
Ee, Esoğlu, bu şampiyonluk döneminde gerçekten çok heyecan verici günler yaşıyorduk. Sosyal medyada biz an ve an paylaşıyorduk. Hatta canlı bile paylaşabiliyorduk bazı maçları.
Aynen.
Ama şimdi ondan çok çok uzağız. Ee, düşünüyor mu bundan sonra böyle bir Özvatan e, Spor Kulübü'nün başına geçmeyi, e, ola ki bir taç teklif olursa?
Kulübün kurucu kulübün kurucusu benim. Özvatan Spor'un kurucusu benim. Yani gereken neyse yine de ne gerekiyorsa yaparım. Onun için hiç sıkıntı duymam yani.
Kulübümüz Özvatan Gençlik Spor Kulübümüz için Esoğlu bütün yardımları yapacağını söylüyor. Ee, biz de kendisine çok teşekkür ediyoruz. İlçemize iki, iki defa şampiyonluk yaşattı. Ee, bundan sonra da eğer inşallah e, böyle bir girişiminiz olursa Es- Esoğlu başarılar diliyoruz. Ee, eskileri de anlatacağız ama şu anda süremiz çok azaldı. Yaklaşık beş dakikayı doldurduk. Daha sonra bir video daha yapacağız sizinle. Geçmişe öz şeyler konuşacağız. Bir başka programda görüşmek üzere. Ee, e, söyleyeceğiniz, mesaj vereceğimiz kişiler var mı? Gerek içeride gerek dışarıda.
Gerek içeri gerek dışarıdan ne gerekiyorsa diyorum Özvatan için yaparım. Teşekkür ederim bu paylaşımı yaptığın için.
Çok sağ olasın, var olasın. Muharrem abi, seni de burada görmek çok büyük bir gurur verici, böyle onurlandık, gurur duyduk. İnşallah senin gibi böyle burada doğmuş, buranın suyunu içmiş, buranın toprağını çiğnemiş arkadaşların da eğer buradan uzaklarda uzaklardaysa gelsinler, burayı gelsinler. Yazın gerçekten buranın tatili mükemmel.
Ya bırak. Abi dayı neydi?
Ee, sizin bir sevdiklerinize mesajınız var mı?
Vallahi sen dediğin gibi gelsinler buraya, hayatlarını yaşasınlar.
Evet, kıymetli takipçilerimiz, Muharrem Arslangilay bütün sevenlerine selamlarını söylüyor. Biz de selam söylüyoruz. Sizleri burada en kısa zamanda görmek istiyoruz. Hoşça kalın, dostça kalın. Alaaddin Atay, Özvatan.